Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün SolidWorks üzerinden manivela göbeğini beraber çizecek olursak SolidWorks'ı açalım. Yeni diyelim. Parça diyelim. Tamam diyelim. Şimdi üst düzleme çizim açıyorum. Şeklime geliyorum. Şimdi baktığım zaman bir dikdörtgen ve bir daire görüyoruz değil mi? Dairenin tam ortasından dikdörtgenin uzaklığı 80 milimmiş. Şimdi daire komutuna geliyorum. Dairemi çiziyorum. Dairemin 45 milimetre olduğunu görüyorum. Bakın burada. Akıllı ölçülendir diyerek 45 milim diyorum. Tam ortasından bir yardımcı çizgi, yani merkez çizgisi çiziyorum. Ve bunu da arasından uzaklığı 80 milimetre olduğu için 80 yazıyorum. Sonra merkez ile dikdörtgen diyerek bakın bunu tam ortasından bir dikdörtgen çiziyorum çakışacak şekilde. Onaylıyorum. Dikdörtgenimin kısa kenarı ise 35 milimetreymiş. Akıllı ölçülendir. 35 milimetre. Onaylıyorum. Sonra arkadaşlar şu kısmı oluşturabilmek için objeleri buda diyorum. Basılı tutarak sol tarafa basılı tutarak mouse'da objelerim bu diyorum. Şurayı da budayacağım. İç kısmını. Bakın gördüğünüz gibi tabanımız oluştu. Şimdi bunun yüksekliği bakın burada görüldüğü gibi 20 milimetre. Unsurlar ekstrüzyon ile katı oluştur 20 milimetre. Tabanımız artık tamamen hazır durumda. Şimdi buna dik bakacak olursak şeklimize gelelim. Bakın buradan bir 5 milimetre yüksekliği varmış şu iki parçanın. Şu tamamı 30 milimetre olduğuna göre yani şuradan da bir 5 milimetrelik 45 milimlik bir daire çıkacağız. Buraya çizim diyorum. Daire komutuna gelerek tam çakışacak şekilde onaylıyorum. Ve 5 milimetre extrude veriyorum. Onaylıyorum. Şimdi bakın burada bir tam ortasından dikdörtgen geçmiş değil mi? Tam ortasında da bir daire var. O daireyi boşalttığımız zaman dikdörtgenin kalan kısımlarıyla bu iki parça oluşuyor. Yani buraya dik bakacak olursak çizim diyoruz. Bir yardımcı merkez çizgisi çizelim. Buradan buraya. Sonra ortasında bir daire varmış. Dairemiz de 20 milimmiş arkadaşlar. Akıllı ölçülendir. 20 milim onaylıyorum. Sonra merkez ile dikdörtgen diyerek bakın tam ortasından çakışacak şekilde onaylıyorum. Dikdörtgenin uzunluğu ise 15 milimmiş gördüğünüz gibi. Yani burası kısa kenarı 15 milimetre onaylıyorum. Şimdi şu yayın oluşabilmesi için Tam ortasından gene 45 milimlik bir çizdiğim zaman buraları tamamlayacaktır. Yani daire komutuna gelerek tam ortasından burayı çiziyorum. Objeleri buda diyerek bakın. Burayı buduyorum. Burayı buduyorum. Bakın şurası kaldı. Şurayı budayacağım. Burayı aynı şekilde buraları. Sonra dairemin buralarını budayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o baş kısımlar oluştu. Onaylıyorum. Unsurlar diyerek 5 milimetrelik bir extrude veriyorum. Bakın gördüğünüz gibi oralarda oluştu. Şimdi içinde 20 milimetrelik bir boşaltma yapacağız. Daireye geliyorum. Bakın tam burası zaten 20 milimetre. Onaylıyorum. Unsurlar ekstrüzyon ile kes diyerek boyunca delmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani yüzeye çift tıklıyorum. Onaylıyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu kısım oluştu. Şimdi sol tarafta dikdörtgen kısmına dik bak diyorum. Bakın dikdörtgenin bu tarafından buraya 50 milimetrelik bir uzaklık varmış. Yani daha doğrusu bir dikdörtgen varmış içinde. Şimdi çizim diyorum. Buraya bir sketch açalım önce. Çizim diyerek merkez ile dikdörtgen diyerek bakın tam ortasından bir dikdörtgen çiziyorum rastgele. Dikdörtgenimizin kısa kenarının uzunluğu 20 milim. Gördüğünüz gibi. Akıllı ölçülendir diyerek yani burası 20 milimmiş. Dikdörtgenin buradan buraya uzaklığı da 50 milimetre. Yani bu kenardan cismimizin bu kenarına kadar 50 milimetre. Onaylıyorum. Daha sonra unsurlar diyerek ekstrüzyon ile kes diyorum. Ama bakın burada gördüğünüz gibi 10 milimetrelik bir iniş yapacağız. 10 yazıyorum. Onaylıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası da tamam. Sadece içindeki daireler kaldı şimdi. Dik bak diyorum. 9 milime sol taraftan da 15 milimlik bir dairemiz varmış. Çizim diyorum. Şimdi bunun tam ortasına bir merkez çizgisi atayım ki öbür daireyi çizmekle uğraşmayayım. Aynalayayım onu da. Çizgimi atıyorum. Daire komutuna gelerek tam ortasından dairemi çiziyorum. Bu da 9 milimetre. Buradan buraya olan uzaklığı da 15 milim. Onaylıyorum. Objeleri ayna diyerek aynalanacak obje dairem. Neyin etrafında? Merkez çizgimin. Onaylıyorum. Unsurlar diyerek ekstrüzyon ile kes diyorum. Yüzeye çift tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi şeklimiz oluşuyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.